Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine Clash Royale'de kupa kasma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destemiz gene bu şekilde. Her videoya aynı şekilde giriş yapmaya çalışıyorum çünkü serimiz bu şekilde arkadaşlar. O yüzden sizlere güzel bir içerik çıkarabilmek için ve serinin devamı için böyle girişler yapıp videomuzu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi destemiz bu şekilde. Hemen ilk savaşımıza girelim. Dünkü savaşlarımızda sanırım beş savaş yapmıştık. İlk savaşı kötü bir şekilde kaybetmemize rağmen diğer savaşları güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. İyi geçmişti. Ama okları falan düşünürken arkadaşlar maalesef birazcık kötü bir başlangıç yapmıştık. Şuraya doğru adamın adamın neydi o? Fıçısı arkadaşlar on beş seviye. Bayağı iyi ve rakip bizden biraz yüksek seviye. Şöyle hemen biniciye atmak istiyorum. Umarım biniciye orada büyücü hedef alır. Orada Valkür'ü de kesemedik. Maalesef arkadaşlar kuleye gidemedik. Rakibimiz bizden çok yüksek seviye. Rakip, rakibi bize hep böyle anti atabiliyor. Supercell ekibi biraz adaletli davranıyor burada yani. Kulemizde düşes olmasına rağmen düşes değil hayır arkadaşlar. on seviyesi çok düşük. Oklar atmak yerine bize böyle yanlış bir seçim yaptık arkadaşlar. Çok kötü bir başlangıç oluyor ama umarım buradan çevirebiliriz. Şöyle buz büyücümüzü korumak istiyorum. Şövalyeyi attım oraya doğru. Zaten top düşecekti. Top düştü. Şu an altın şövalyemiz Valkür'ü kesiyor. Umarım kesebilir. Şöyle iksirimiz olduğunu arkadan cadıyla çıkacağım arkadaşlar. Büyük büyüsü yoktur diye düşünüyorum. Orada altın şövalyemizi kaleye vurdurmayacak tabii ki. Zaten vuramayacaktı kendisi de bıraksaydı. Orada güzel bir seçim yaptı. Arkadaşlar alev topu varmış. Orada cadımız gitmedi. Allah'a şükür durdu. Ama cadıyı kesti. Durduk yere top attı. Valkür'ümüz orada topu keserse umarım bizim domuz binicimiz vurabilir derken okları da attım. Umarım bir şey gelmez. Gelmedi. Domuz binicimiz iki üç vuruş atsa güzel olur derken çeteye attı. Çeteye şöyle bir tomruk. Arkadaşlar zaten biz en iyi karakterlerimizi atsak bile adamın bütün askerleri çok yüksek seviye olduğu için maalesef iş yapmayacak. Oklarımızı da kullandık. Tomruğu da kullandık. Çok güzel bir şekilde değerlendirdi bunu. Maalesef. Şuraya altın şövalye atmak istiyorum. Gene büyücü atacak ama büyücü atmadı bu sefer, Valkür attı ama Valkür buz büyüsünü görmüyor Allah'tan. Ama yine iyi kesti orada. Biz de Valkür'ümüzü atalım arkadaşlar. Kuleyi görmez derken evet çeteyi kötü kullandı. Derken zaten arkadaşlar çete direkt kesti. Çeteyi de biz yanlış yaptık. Oradan kuleyi de verdik. Çok kötü bir başlangıç oluyor arkadaşlar. Buradan vermek istemiyorum maçı ama verdik zaten. Yani daha fazla devam etmek istemezdim fakat şöyle birazcık zorlamak istiyorum. Cadı attık arkadaşlar Valkür'e. Anlayın yani o kadar kötü bir eşleşme sanırım. Yani çünkü o kadar saldım maçı. Maalesef öyle vereceğim arkadaşlar kuleyi ya. Okları da sallayalım şöyle de. Verdiğimizi anlasın, atsın her şeyi. Alsın maçı. Böyle başlangıç yapmak biraz kötüydü ama iyi oyundu diyelim bize.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok yüksek seviyede veriyor. Adam alsın maçı, öylesine atıyorum tomruğu falan. Üç tacı çekemedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle yüksek seviyeye geldiğinde alabiliyorsanız alacaksınız maçı, alamıyorsanız alacaksınız. Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Supercell ekibi o kadar adaletli bir ekip olduğu için sizi bunlara maruz bırakıyor. Maalesef. Hemen bir sonraki savaşımıza geçiyoruz arkadaşlar. Umarım bu savaşta da düzgün bir rakip gele-, gelir de iyi bir şekilde oynarız. on bir seviye. Çok da sorun çıkacağını düşünmüyorum. Şöyle domuz binicimizi atalım ama domuz biniciye vurmayacak. Şöyle tomruğumuzu da atalım. Orada çete falan atarsa tomruk iyi iş yapar derken şövalye attı. Olsun, domuz binicimiz birkaç tane vuracak. Şöyle biraz bekletelim. Aslında binamızı dikebiliriz. O da domuz binicisi falan atarsa binamız iyi iş yapar. Oradan geldi Goblin fıçı-, fıçısı. Konuşamam arkadaşlar. Düşünürken konuşamıyorum da maalesef, kusura bakmayın. Goblin fıçısı geldi. Goblin fıçısını da kestik. Orada prens kesmeseydi iyiydi. Şuraya doğru böyle valkürümüzü açacağım. Boştan boşa öyle o kendisi şey attı. Tomruk attı. Orada binayı indiremeyeceğiz ama arkadan cadıyla çıkabiliriz arkadaşlar iksirimiz olduğunda. Şöyle bekleyeceğim biraz. Şöyle tomruğumuzu atacağım oraya doğru. Tomruğu da attım. İkinci vuruş yapmasaydı iyiydi. Şöyle cadı atmayacağım oraya bir şey. Cadımız birazcık vursun. Cadımız hasar versin. Bekleyeceğim. İksirimiz olduğunda güzel bir atağımızı yapacağım arkadaşlar. Şöyle az daha bekleyip önce buz büyücüsünü atıp arkasından da domuz büyücümüzü atarsak buradan güzel bir atak çıkarmış olacağız. Çete falan atarsa da zaten orada cadımız var. Roketi varmış arkadaşlar. Roketi de kötü kullandı. Sadece cadıya vurdu. Orada domuz binicimiz kuleyi alacak diye düşünüyorum. Ve güzel bir şekilde kuleye aldık. aldık. Yine tomruk attı. Şöyle sağdan şampiyonumuzu atacağım. Altın şövalye. Şampiyon kartımız yani. Şövalye oradan güzel bir şekilde ilerleyecek. Umarım çete falan atarsa biz de özelliğimizi basacağız arkadaşlar. Birazcık daha ilerlediğinde şöyle cadıyı da bırakmak istiyorum. Cadıyı şöyle birazcık önden bırakacağım. Çünkü roket atabilir diye arkadaşlar. O yüzden önden attım. Özelliği falan basmadım arkadaşlar. Çünkü orada zaten bizim şövalyemizi öldüreceği için şöyle okları geç kalmadık. Erken de atmadık arkadaşlar. Oradan birazcık baskı yapıyor bize ama cadı orada binayı kesecek. Binicimiz kuleye gidecek. Çok güzel çeteyi şöyle birazcık biz de atalım tomruğumuzu falan. Bir daha bina döndürdü ama bizim zaten binicimiz kuleye vuruyor arkadaşlar. Şöyle arkadan cadı atacağım sağdan. Sola zaten hasar vermiş. Sağdan da hasar verebilir. Buz büyücümüzü attım arkadaşlar. Şöyle oklarımızı da atalım bir an önce. Evet. Orada şövalye geldi ama çok da sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Şöyle mezar taşını da atalım şuraya doğru.
Hala o roket gönderiyor ama yetiştiremeyecek sanırım. Yani yirmi dakikası falan var ama çok da sıkıntı çıkarmayacak. Çünkü maçı alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle domuz binicimizi attım. Şöyle şuraya doğru tekrardan buz büyücümüzü atacağım. O kuleyi görmeden buz büyücüsünü görürse iyi olur derken evet gene o da cehennem kulesini zaten geciktirdi. Buradan oklarımızı atalım. Roket atacak ama zaten roket attığı sırada maç bitti arkadaşlar burada. Roketi de yetiştiremedi zaten. Atsa da kuleyi alamıyordu. Bu savaşımız da güzel geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denk bir eşleşme gelince rakiplerimizi yenebiliyoruz. Dünkü savaşlarımız da çok güzeldi. İlk savaşta bir düşünme kargaşası yaşayınca alamadık maçı ama bu savaşlar güzel geçiyor arkadaşlar. Bakalım rakibimiz on üç seviye arkadaşlar. Gene bizi zorlayacak bir rakip. Umarım çok da destesi bize anti değildir. Umarım. Şöyle domuz binicimizle açılışımızı yapalım. Arkadaşlar okları atsam zaten gene alamıyoruz şeyi. Maalesef kötü bir eşleşme geldi gene. Böyle iki vuruş falan yaptık ama mesela binicinin iki üç vuruş yapması bile bizim kötü sonuçlanıyor yani. Şuraya doğru şöyle altı şövalyemizi atalım. Şöyle buz büyücüsünü atacağız maalesef. Altın şövalye zaten göremedi. Neydi onun adı ya? Fişekçiyi. Altın şövalye öldü zaten. Orada fişekçi kuleye vurdu biraz ama umarım fişekçi alırsak orada iyi olabilir. Şöyle oklarımızı açacağım ama oklarımız da alıyor mu bilmiyorum. Buz büyücüsünün yardımıyla aldık. Hasar olarak gene önde değiliz. Şöyle cadımızı atacağım ama yetişmiyor sanırım. Birazcık hasar yiyebiliriz arkadaşlar. Böyle cadı bir tanesine vurmak yerine hepsini bir vursana sen oradaki ya. Arkadaşlar alev topu da var. Çok güzel. Maalesef çok kötü bir eşleşme. Cadı bir tane vursa orada aslında ona. Evet. Tomruk alıyor mu acaba? Şu an böyle alıyorsa çok iyi olabilir. Evet. Allah'tan alabiliyor arkadaşlar. Şöyle binamızı dikmek istiyorum ama arkada şuraya doğru valkür atsam aslında iyi olabilir ama arkadaşlar zaten iki tane karakter atınca, savaşçıyı atınca o kendisi kulemizi çok iyi vurabiliyor. Çünkü hem çok yüksek seviye kule olarak hem de birlikleri de çok yüksek seviye. Maalesef yapabilecek bir şeyimiz yok. Tam attığımız anda o da minyon sürüsünü attı maalesef. Şöyle oraya altın şövalyemizi atacağız. Çünkü orada kulemizi alabilir. Orada kulelerimizin ikisi de çalışıyor. Fişekçi geldi. Ana kulemiz açık ama fişekçiyi şöyle tomrukla birazcık indirmemiz lazım. Tomruk alıyor mu bilmiyorum ama almıyor diye düşünüyorum. Çünkü canı orada gene azalmıştı biraz. Tomruk aslında alıyorsa iyi iş yapar diye düşüneceğim ama zaten rakibimiz bizden çok yüksek seviyede arkadaşlar. Şöyle tekrardan arkadan cadıyla çıkacağım ama alev topu vardı, onu unuttuk. Çok da sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Şöyle iskeletlere vuruyor, evet.
Ama alev topunu attı arkadaşlar. Şöyle valkürümüzü atalım. Çok bekletmeden. Şuraya doğru tekrardan altı şövalyemizi atalım. Şöyle domuz binicimizle çıkacağım. Şöyle tomruğu umarım yanlış atmayız derken şöyle şuraya doğru atalım da tomruğu iyi kullandık ama ölmüyormuş zaten arkadaşlar. Bakın dediğim gibi. Orada bir vuruş yapacak maalesef. Şöyle cadımızı atalım tekrardan. Zaten korudu. Cadımıza da hasar verdi oradan. İkinci vuruşu yapmasaydım be. Arkadaşlar böyle savaşlar geldikçe ben deliriyorum. Şimdi yine fişekçi geldi. Bu savaşı şu an buradan vermeyeceğim ama zorlayacağım birazcık rakibi. Şöyle şuraya doğru oklarımızı atalım. Domuz binicimiz kuleye giderse çok güzel olur. Derken orada zaten çok kötü arkadaşlar ya. Çok çok kötü eşleşmeler veriyor. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Şöyle valkürümüzü atalım oraya. Kuleye gitmesin diye. Oyalamak istedim biraz ama yine fişekçi geldi. Fişekçiye yapabilecek bir şeyimiz yok. Kuleye gidiyor zaten gene. Prens vurmadı. Vurmasa iyi olurdu. Evet. Şöyle tomruğumuzu atalım. Ama gene zaten arkadaşlar balonu da varmış. Zaten hava olarak biz biraz kötüyüz. Ve gitti arkadaşlar. Maalesef yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. on üç seviye balonu var. Her şey var arkadaşlar. Bize zaten çok anti. İyi oyundu diyelim biz de. Arkadaşlar yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Maalesef. üç savaş yaptık. İkisini de bu şekilde bize yüksek seviye verdiğinden dolayı kaybettik. Oyun bu sıralar iyi oynayan kişilere veya yani iyi oynayan değil de iyi eşleşmeler alan kişilere bir gün boyunca, iki üç gün boyunca falan tamamen çok kötü eşleşmeler veriyor arkadaşlar. Buna karşı yapabileceğimiz hiçbir şey yok. İsteyen söver, isteyen <laughs> saygı duyar. Ben biraz saygı duyuyorum. Arkadaşlar az önce on üç seviye verdi. Şu an on bir seviye veriyor. Bakalım bu rakibimize karşı ne yapabileceğiz. Şöyle Valkyrie'mizi atsak vurmaz diye düşünüyorum. Evet. Vurmadı. Allah'tan. Oradaki mızraklıları da temizleyecek Valkyrie'miz. Giderken arkasına da bir domuz binicimizi atalım. Domuz binicimize bir şeyi varmış arkadaşlar. <clears throat> Binasını yetiştirdi orada. Şöyle birazcık bekleyeceğim. Ben cadımızı atacağım derken o da zaten <clears throat> bize şeyini attı ama şöyle tomruğu yetiştirebilir miyiz? Yetişmedi arkadaşlar. İkisi de vuracak. Çok boş bir tomruk kullandık zaten. Buradan güzel bir hasar verebilirsek aslında iyi olabilir. Şöyle buz büyüsüyle desteklesek mi diye düşünüyorum ama özelliğimizi basacağım arkadaşlar. <clears throat> Umarım kuleye seker. Kuleye de sekti. Evet, kuleye vuruyor. Kuleye iyi vurduk yine de arkadaşlar. Orada iskeletler keşke cadıyı koruyabilseydi. Şöyle buz büyücümüzü atacağım. Buz büyücümüzü vurursa iyi olur. Bir tanesi vurabildi orada. Valkürümüzü atacağım hemen. Gene Kuleye vurdu madenci. Şöyle onların önlerine bir domuz bincisini aslında atabiliriz. Şöyle domuz bincisini bıraktım arkadaşlar buraya doğru. Orada domuz binici atacağımızı hesapladı sanırım. Şuraya doğru oklarımızı atacağım. Orada büyülü büyülü okçu muydu o? Neydi? Onun adını unuttum da arkadaşlar, güzel hasar verdik yani. <clears throat> Şuraya doğru şöyle mezar taşını atsak aslında. Ve tam yaklaştığında da şövalyemizi atarsak iyi olabilir. Olsun. İskeletlerimiz orada iyi iş yapacak diye düşünüyorum. Orada o çok iyi arkadaşlar. Kestik. Şöyle şuraya doğru tomruğumuzu atsak. Prensese vuramadık ama olsun. Yine de hasar olarak öndeyiz. Tomruk da kuleye kadar gitmedi ama şöyle valkürümüzü atacağım. Yetişmedi ama olsun. Çok fazla vurmayacak madenci. Valkür orada kesecek ve atada güzel bir savaşçımız katılacak bizle birlikte. iki x'e girdik. Biraz öndeyiz. Şöyle önüne doğru Valkür'ü atacağım. Olsun arkadaşlar. Bina atsa da şöyle şuraya doğru oklarımızı da atalım. Oklarla hemen temizleyelim orayı. Domuz binicisi kuleye gitmedi. Zaten kuleyi indiremedi bile. Orada çok kötü kullandı. Kuleye de vurmadı. Evet. İskeletlere yönelirken orada buz büyücümüzü de attık. Şuraya doğru Valkür'ümüzü atalım. Bir daha geldi aynısından. Büyülü okçu muydu diye düşünmek istiyorum da tam şey yapamadım. Şöyle binasını umarım yetiştiremezler diye düşünürken ama yetiştirdi sanırım. Çünkü üç dört tane savaşçısı var evet sağda. Vurmaz umarım. Kuleye derken arkadaşlar kuleye vurdu ve öne geçti. Cadıya, cadıya vurdu gene orada. Gene orada öne geçti arkadaşlar. Madenci kuleye vuruyor. Madenciyi de kestik ama şöyle Valkür'ümüz orada onları kesecek. Orada gene kuleye vuracak mı? Hayır, vurmadı. Şöyle domuz binicimizi atalım. Bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle oklarımızı attık. Umarım biz önce iki vuruşla hadi hadi binici ve arkadaşlar çok güzel bir şekilde kazandık. Birazcık zordu ama hani birazcık yanlışlarımız da vardı ama bu şekilde ilerleyerek umarım güzel ilerleyeceğiz. İlerleyiş sağlayacağız. iki, dört savaş yaptık. iki kazandık. iki kaybettik. Kaybettiklerimizin ikisi de bizden kat be kat büyüktü arkadaşlar seviyeleri. O yüzden yapabilecek bir şeyimiz yok. Şu an son savaşımıza giriyoruz. Umarım bu savaşı kazanırız. Savaş olarak şu an denk bir rakip geldi diye düşünüyorum. Umarım destelerimiz de birbirine denktir. İkimiz de birbirimize anti değilizdir. Silahşörü var. Ve domuz binicimizi bıraktım. Binası umarım yoktur. Kuleye gidecek. Evet, yetiştiremedi. Çok güzel arkadaşlar bu bizim için. Silahşör gelsin kulemize doğru. Atıcısı da var. Şöyle üstlerine doğru Valkür atacağım. Valkür ikisine bir vurursa çok güzel olur. Evet, şöyle altın şövalyemizi de attım. Orada kesersek aslında iyi olur. Evet. Orada silah şeyi de keseceğiz arkadaşlar. Umarım vururuz. Evet. Özelliğine basmayacağım. Çok boş yere kullanmış oluruz. Bina zaten kendisi orada inecek. Cadıyla çıkmak değil de buz büyücüsüyle sağdan bir deneyebiliriz birazcık arkadaşlar. Arkadan. Yani kart toparlamaya çalışırız. Aslında cadıyı da atabiliriz. Çünkü iksirimiz bayağı birikti şu an.
Şöyle cadımızı attım. Gerekirse önüne doğru da binicimizi atabiliriz derken şöyle mezar taşını attım. Şöyle buz büyücüsünü de attım arkadaşlar. Orada gerekirse Valkür'ü de atabiliriz. Ama zaten orada iskeletlerimiz iyi iş yapıyor. İskeletlerimiz gene kesecek. Bizden sanırım binici atacağımızı düşündü ama atmadık. Şöyle biniciyi aslında sağdan atabiliriz ama binası şu an hala dikili. Şöyle domuz binicisini şuradan atsak mı diye düşünüyorum. Evet, attım arkadaşlar. Gidene kadar zaten kulesi biraz hasarı düşecek bayağı. Atıcı attı. Olsun. Şöyle şuraya doğru okları atsam mı diye düşünüyorum ama evet, şöyle şuraya doğru oklar gelebilir ama kötü kullandık okları maalesef. Domuz binicisi bir tane daha vursa çok güzel olur. Evet, iyi bir vuruş yaptı. Acaba ölecek mi orada fişekçi? Fişekçi ölmüyor maalesef. Üstlerine doğru şöyle altı şövalyemizi attım. Altı şövalye yetişmedi. Altı şövalye yetişti de binayı yetiştiremedim arkadaşlar. Buz büyücüsünü attım orada maalesef. Şöyle binamızı atacağım ama zaten orada atıcı var. İyi oynadı orada arkadaşlar. Diğer tarafa özelliği kullandı. Şöyle arkadaşlar yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Umarım kuleyi almaz orada. Kuleyi aldı arkadaşlar maalesef. Biraz sıkıntı yaşıyoruz ama çok sorun çıkmaz umarım. Şöyle oraya doğru şöyle tomruğumuzu da atalım arkadaşlar. Binamız yetişti umarım derken sağ kuleyi de verdik zaten atıcının vuruşlarıyla. Arkadaşlar zaten rakip de bize anti, yani atıcısı var. Zaten o şampiyon da bayağı yüksek bir seviye. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Veriyoruz kuleyi. Yani videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Bize anti veriyor. Arkadaşlar maalesef yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Kötü eşleşmeler aldık. Bu yüzden rakiplerimiz de iyi oynadı yani. Bizlere anti olmalarına rağmen. Son savaşta zaten o rakibimiz iyi oynadı. Elindeki savaşçılar iyi olmasına rağmen yani güzel bir savaştı bizimle. İyi oynadı. O yüzden pek de bir şey demek istemiyorum ama oyun bu şekilde oyuncu kaybediyor yani. Birçok kişi kaybetmiyor da olabilir yani de. Diyecek çok bir şey bulamıyorum yani. Çünkü denk rakip gelmediği sürece, denk savaşçılarla, rakipleriyle savaşmadığınız sürece oyun böyle çok kötü ilerleyeceğini düşünüyorum. Benim düşüncem bu şekilde. Siz nasıl düşünüyorsunuz bilmiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.